Evet, Egeli Aile'den hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bayağıdır kozmetik ürünlerini anlatıyorum ve kullandığım ürünlerden bahsediyorum size. Hatırlarsanız ki ilk Garnier videomun bir sonraki videosunda galiba, evet, Garnier yaz kitini almıştım. İçinde 5 tane ürün vardı. Onlardan bir tanesi de Garnier göz nem bombasıydı arkadaşlar. Bugün göz nem bombasını size anlatacağım ve uygulayarak deneyeceğim. Ben de ilk defa kullanacağım bu arada. Arkadaşlar bu nem bombası göz şişkinliğine karşı en büyük yardımcıymış. İçinde de Hindistan cevizi ve hyaluronik, her seferinde bunu söylemiyorum. Ne bu? Hyaluronik asit. Arkadaşlar içerisinde Hindistan cevizi suyu ve hyaluronik asit var. <laughs> Söylemiyorum. Bu maske şişkinlikte, koyu halkalarda ve gözün etrafındaki ince çizgilerde etki etmek için yapılmış bir maske. 15 dakika bir uygulama süresi var. İsterseniz arkasından size birkaç bilgi de verebilirim. Arkadaşlar ilk önce bu maskeyi kullandığınızda 15 dakikalık etkide göz çevreniz yoğun bir şekilde nem kazanıyor. Ayrıyeten şişkinlikler ve koyu halkalar için de büyük etkisi var. İnce çizgilerde ve kırışıklarda da etki ediyormuş. Bunu düzenli olarak bir hafta kullandığınızda da göz çevreniz daha canlı ve daha dolgun gözüküyormuş ve göz çevreniz daha sıkı, yani botokslu gibi gözüküyormuş arkadaşlar. Şimdi bunu açıyorum ve deniyoruz. Beraber deniyoruz. Açıyorum. Arkadaşlar bu nem bombasını şimdi gözümüze uygulayacağız. İçerisinde bir tane maske var. 15 dakikalık bir uygulama olacak. Yani anlayacağınız şu gördüğünüz incecik şey tek kullanımlık. Açıyorum şimdi. İçinden böyle acayip sulu, ıslak bir bez çıkıyor. Gördüğünüz gibi. <laughs> Harun nasıl bakıyor kameranın <laughs> arkasında. Şu beyaz kısmı çıkarıyoruz. Kağıt olan kısmı var. Ben tam açamadım galiba o kağıdı. Şöyle çıkarıyorum ve gözüme şunu takacağım şimdi. Bir dakika. Benim gözüme iki beden büyük. Arkadaşlar bu göz çevresinin olduğu yer bayağı büyük olduğu için biraz kendiniz gözünüze göre yerleştirip ayarlamanız gerekiyor. Ben de o şekilde kendime göre ayarladım. Özellikle göz altlarınızı tam şekilde almalı ve göz çevrenizi tam kaplayacak şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şu an gözümde acayip bir ferahlık hissediyorum öncelikle, ama 15 dakika bu böyle duracak. Sonra da beraber bunu çıkaracağız. Kalan jellerini elimizle masaj yapıp yedireceğiz. Sonra da eğer rahatsız olursak pamukla kalan kalıntılarını temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit bir uygulama.
Ama sonucu nasıl olur bilemeyeceğim. Hadi bakalım 15 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeniden sizlerleyim ve kedi kız modundayım şu an. Gözlerim zaten çekikti, iyice çekikleşti. 15 dakikam geçti ve şu an ne hissettiğimi size anlatayım. Gözümde acayip bir gerilme var arkadaşlar. Şöyle çevresinde, yani şu maskenin olduğu taraflarda. Şimdi maskeyi çıkarıyorum. Şöyle. Şöyle kalan kalıntılarını elimle masaj yapıyorum şöyle. Ay gözlerim döndü. Şöyle güzelce yediriyoruz. Evet, zaten pek de bir şey kalmıyor. Böyle elinizle yedirdiğinizde hepsini emmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bakabilirsiniz. Bir değişiklik var mı? Arkadaşlar dokunmadan da anlayamazsınız aslında ama bayağı bir göz altlarım ve göz çevrem yumuşacık oldu. Ayrıyetten gözlerimin bayağı bir ferahladığını ve nefes aldığını hissediyorum. Evet arkadaşlar, yani ben biraz etkisini gördüm ama 15 dakikada mucizeleri beklemiyoruz. Gözümüzdeki ışıltıları, çizgilerin hemen yok olduğunu, bir sihirli değneğin değeceğini düşünmeyin. Olduğu bu kadar yani. Düzenli kullanmanız gerekiyor. Bir hafta boyunca veya bir ay boyunca, o zaman tam bir etki görebilirsiniz. Ben size bugün dediğim gibi yaz kiti almıştım ve içerisinden kağıt nem bombası çıkmıştı. Göz nem bombası. Bunu özellikle aldığım bir ürün değil yani. İçinde geldi. Ben de denemek istedim. Çok memnun kaldınız mı diye sorarsanız arkadaşlar ben tamam bir ışıltı gördüm ama çok da etki görmedim açıkçası. Yani sizi şimdi kandırmak da istemem. Ürün çok güzel alın falan diye. Açık söylemek gerekirse pek etkisini görmedim. Düzenli kullanırsanız belki etkisini görebilirsiniz. Ya da benim göz altlarımda ve göz çevremde fazla koyu halkalar olmadığı için ve çok şiş olmadığı için, zaten genel göz halim çekik ve düşük olduğu için, o yüzden de göz etrafımda fazla sorun yaşamadığım için bende de pek etki etmemiş olabilir. Kişiden kişiye farklılık gösterir ve en önemlisi de tabii ki bunu düzenli kullanmak gerekiyor. Düzenli kullandığınızda daha çok etki görürsünüz. Ben tek kullanım olduğu için pek bir etki göremedim arkadaşlar. Ama yine de bunu denemek isteyenler için size şöyle bir ön bilgi olsun. Uygulamalı anlatmış olayım. Dediğim gibi kullandığım veya kullanacağım ürünleri sizinle birlikte deneyeceğimi söylemiştim. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Bu ürün tanıtımları olduğu için videolar biraz kısacık olabiliyor. Videomu beğenmeyi, like atmayı ve zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin de istediğiniz bir ürün varsa, denememi istediğiniz bir ürün varsa, tabii ki çok aşırıya kaçmayın. Bir de burada alerji olmayalım deneyelim derken. <laughs> Bir ürün varsa deneyebilirim. Veya ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz bununla ilgili. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öptüm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.